Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bir önceki videomuzda dediğimiz gibi ne yaptık? Bilimsel metodu ele aldık. Bu videomuzda da inşallah aklı ele alacağız. O nasıl düşünüyor? Öyle değil mi? Hatta şöyle bir soruyla başlayayım olaya. Şu an ben size söylüyorum bir şeyler. Siz onu anlıyorsunuz. Benim beyninizde işte bir şeylerle bağlantı kuruyorsunuz. Sonra düşünüyorsunuz, konuşuyorsunuz. Bir şekilde bir şeyler yapıyoruz yani biz. Ama bu olay nasıl gerçekleşiyor? Bunu da niye inceliyoruz aslında biz? İleride bak, biz bu şekilde düşünebilme eylemini gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla işte bizim şu alan atıyorum bizim düşünebilmemizin dışında bir yer. Dolayısıyla biz bu alanda düşünemeyeceğiz. Mesela buraya varacağız. Olayı buraya vardıracağız yani. Neyse, aklımıza geldik sıra bir şeyler söyleyeceğizdir. Başlayalım inşallah. Bir şeyler söylüyorum. Öyle değil mi? Sizin ilk yaptığınız şey ne aslında? Bir vakamız var yani. Orada olayımız var işte. Olay, ben konuşuyorum. Ne yaptınız? Önce duyu organlarınız vasıtasıyla bir hissettiniz olayı. İşte gözünüzle gördünüz, kulağınızla söylediğim şeyleri duydunuz. Daha sonra ne yaptınız? O hissettiğiniz şeyleri beyninize aktardınız. Ardından da orada var olan öncül bilgiler vasıtasıyla yorumladınız ve bir yargıya ulaştınız. Mesela benim söylediklerim aldınız. Mesela ben ne diyorum? Akıl diyorum, bilim diyorum, değil mi? Söylediklerim diyorum. Ne yaptınız? Sizin beyninizin içinde o söylediğim şeylerin bir karşılığı var yani. Siz hissettiniz, duydunuz, aktardınız. Orada dediniz ki bak bilim, evet öyle deney, gözlem yapılıyor. Akıl dediniz ve hemen burası canlanıyor bakın. Bir ön bilgi var. Hemen aldınız, orada karşılaştırdınız, yorumladınız ve bir yargıya ulaştınız. Aslında akıl dediğimiz şey bu şekilde çalışıyor. Ve bu noktada bizim bilmemiz gereken önemli bir husus ise sadece histen bir düşüncenin bir şey oluşmadığı. Yani atıyorum mesela ben sizin elinize verdim, Arapça bir kitap verdim ve sizin de hiç Arapça bir bilginiz yok yani. Siz bunu hissediyorsunuz, hissediyorsunuz, hissediyorsunuz. Milyon kere hissetseniz dahi ondan bir şey anlayamazsınız. Ama ben size Arapça dil bilgisiyle ilgili bir şeyler vermeye başladığım zaman, aa bak şu kelime bu anlama geliyormuş diye artık düşünebilme eylemini gerçekleştirmeye başlıyorsunuz. Öyle değil mi? Yani burada ne geliyor? Ön bilgilerin varlığı zaruri olmuş oluyor düşünebilme eylemini gerçekleştirmek için. Ya da ben size mesela uçak motorunun içinde bulunan çok ufacık bir şey parça gösteriyorum. Diyorum ki bu ne diyorum. Size gösteriyorum bu şekilde. Siz böyle bakarsınız yani. Ama ben size uçak motoruyla ilgili bir şeyler söylersem artık anlamaya başlarsınız. Ya da ben ne bileyim derste işte atomik polimorfizm diye bir ders olsun. Orada farklı farklı kavramlar, şekiller, simgeler olsun. Bakar bakar durursunuz yani. Siz hiçbir şey anlamazsınız. Ama ben size gene aynı şekilde onun içeriğiyle ilgili bir ön bilgi, önceden var olan bir bilgi vermeye başlarsam bu sefer düşünebilme eylemini gerçekleştirirsiniz.
Bir diğer husus ise olayı bizim en başta ne hissedebilmemiz lazım. Şimdi ben size konuşuyorum, konuşuyorum. Eğer sizin görme duyunuz, işte koku alma var, öyle değil mi? İşte duyma var. Benim hissetme duyularımız var yani. Ama bunlar olmazsa siz beni nasıl anlayacaksınız? Söylediklerimin karşılığını görmüyorsun sen, duymuyorsun. O zaman beyne aktarıp orada yorumlayamayız ki. Dolayısıyla bir yargıya da varamayız. Düşünebilme eylemi gerçekleşmez o zaman. İşte bu hissetmenin de var olması gerekiyor. Ne dedik? Birincisi ön bilgi dedik. İkincisi ise hissetme dedik. Tabi burada insanla hayvan arasındaki bir ayırdım var. Onu da bizim bilmemiz gerekiyor. Nedir o? Bir tek düşünebilen varlık bir tek insan. Hayvanlarda düşünebilme gerçekleşmiyor. Örneğin şöyle bir örnek verelim. Böyle söyleyelim, aynı zamanda şunu da ekleyelim hemen. Yani bilgiler arasında bağlantı kuramıyor hayvanlar. Örneğin siz beni, bilgisayar mühendisliği okuyorum bu arada. Siz beni gördünüz orada, işte elimde benim bilgisayar çantası var. Benim bir evraklar var işte bölümümle ilgili. Siz beni daha sonra işte İstanbul'da görseniz bak dersiniz ki işte bak bu çocuk bilgisayar mühendisliği okuyordu. Daha önceden orada bir şeyler söylemişsem işte yüksek yüksek lisans yapmayı planlıyordu. Ben ne bileyim daha iyi bir üniversiteye gitmeye çalışıyordu gibisinden bir ön bilginiz varsa dersiniz ki aa bak bu çocuk burada okuyordu. Daha sonra buraya gitti. Buraya yüksek lisans yapmaya gelmiş olabilir dersiniz. Diyebilirsiniz yani bunu. Hemen benimle ilgili var olan bilgiler arasında bağlantı kurdunuz. Ama hayvan, işte köpeği ele alalım. Beni burada gördü o hayvan. Tamam, tanıdı, gördü. Okey. Gitti Ankara'da, İstanbul'da da gördü. Orada da tanıdı. Ama bu kadar. Bitti bakın. O hayvanda yok. Bilgiler arasında bağlantı kuramıyor o hayvan. Da o ayırdımı bilmemiz gerekiyor. Bir başka ayırdım ise içgüdüler hususu. Örneğin atıyorum bir maymun diyelim. Elindeki sopayla bir ağaçtaki muza vurduğu zaman muzun düşeceğini biliyorsa, keza aynı şekilde insan da işte denizde yüzen bir tane odun parçasından bir işte nasıl diyelim gemi yapılacağını, işte kayık yapılacağını idrak edebilir yani. Bu düşünmekle ilgili değil aslında. Bu bir his yani. Ya da mesela elimizde taş var. İşte insan, hayvan, fark etmez, inek, aslan taşın yenmediğini ama elmanın işte etin yendiğini biliyor. Bu insan da biliyor yani. Bak, içgüdüler hususunda insanla hayvan arasında hiçbir fark yok yani. İkisi de aynı şey. Ama bağlantı kurma hususunda farklı yani. Orada farklılık arz ediyor. Zaten eskiler ne der? İnsan düşünebilen bir hayvandır derler. Buraya da kısaca böyle bir şey <laughs> eklemiş olalım. O izimlere sahip olan insanlar. Zaten bu şeyimizin başlığı da izimlerin çürütülmesi, böyle bir şey olacak. Allahu alem. Onlar ne der? İşte insan evrildi evrildi, işte var olan işte gelişmeler neticesinde bu hale geldiğini iddia ederler onlar. Örneğin ne var? İşte taşı sürtüyordu birbirine, oradan pat kıvılcım düştü, ateşi buldu işte. Şunu yaparken şunu keşfetti, bu şekilde oldu diye böyle böyle ola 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 insan işte en son bu zirveye geldiğini söylerler. Ama halbuki olay o şekilde olmuş olsaydı şu an günümüzde aslan mühendis, aslan bilgisayar mühendisi, Öyle değil mi? Şuradaki köpek işte makine mühendisi olması gerekirdi. Çünkü aynı beyin onlarda da var. Öyle değil mi? Onlar da hissediyorlar yaşanan olayları. Ama onlar bizim gibi buralara gelemiyorlar yani. Değil mi? İnsanoğlu teknoloji ve birçok konuda kendini iyice aşmış durumda yani. Ama hayvanlar hala aynı seyirde seyrediyorlar yani. Aslında bu farklılık nereden geliyor bakın. Bunu bizim Rabbimiz çok güzel bir şekilde ifade ediyor. Ne diyor ayeti kerimede? Ve o Adem'e her şeyin ismini öğretti. Sonra onları meleklerin önüne koydu ve dedikleriniz doğruysa haydi bu şeylerin isimlerini bana söyleyin bakalım dedi. Onlar sen kudret ve egemenlikten kusursuz ve eksiksizsin. Senin bize bildirdiğin dışında bir bilgimiz yoktur. Doğrusu yalnız sensin her şeyi bilen, gerçek hikmet sahibi diye cevap verdiler. O ey Adem bu şeylerin isimlerini onlara bildir buyurdu. Adem isimleri onlara bildirince Allah size göklerin ve yerin gizli gerçekliğini açıkladıklarınızın ve gizlediklerinizin tümünü yalnız ben bilirim dememiş miydim dedi. Yani bu ayette ne anlıyoruz aslında biz? Bize Rabbimiz Adem Aleyhisselam'a, ilk insan olan Adem Aleyhisselam'a bir ön bilgi veriyor. Eşyaların isimlerini, onların nasıl isimlendirileceğini öğretiyor yani. İşte bu yüzden bir tek milyonlarca, bakın milyonlarca hatta milyarlarca canlı türün içerisinden bir tek insan akledebiliyor bakın. Yani bu akıl alır bir şey değil yani. Onlar niye akledemiyor değil mi? Niye bir tane insan? Onlar da evrim geçiriyor devamlı. Bu herkesin sorması gereken müthiş bir soru bakın. Bunu kesinlikle unutmayalım. Bir diğer husus ise böyle hayvanlarda tekrarlı böyle sürekli çağrışım yapıldığı zaman o hayvan bir şeyleri hissedebiliyor ya da düşünebiliyor diyelim. Ama buranın altını çiziyorum en başta. Ne oluyor? Biz işte bir köpeğe zil çalıp devamlı, değil mi? Meşhur bir deney vardır ya. Zil çalıp işte yemek verdiğimiz zaman, onu devamlı tekrarladığımız zaman artık zil çalsak yemek vermesek bile o köpeğin salyası akmaya başlar. Ya da hep görüyoruz işte ata, ben ne bileyim çarpma toplama öğretiyorlar. Ya da maymunlara birçok şey yapıyorlar. Bakın bunların hepsi ne var? Tekrarlı çağrışımlarda hayvanlarda bunu gözlemleyebiliyoruz. Ama sen onu tutup da o hayvana işte ata benim çarpmayı öğrettin. O 3 kere 3'ü çarpabiliyor. 9 diyebiliyor. Ama sen onu tutup da 9 kere 5 dersen o orada bitti. Tıkandı yani hayvan artık. Ne yaptı bakın? Var olan bir bilgi var. O bilgiler arasında bağlantı kurup bir şeye ulaşamadı. Ama insan böyle değil. Değil mi? Siz atıyorum ona matematik dersi öğretirsiniz. Bilgi verirsiniz. Aynı zamanda fizik dersinde benim vektörler konusunu incelediği zaman ne yapar? Hemen bağlantı kurabilir bakın. Bir şeyler geliştirebilir. Ama hayvanlarda bu yok. Bir tek insan akledebiliyor dediğimiz gibi. Buranın da bilinmesi gerekiyor.